Hayır olmaz. Ama mağazanın bir çekim izni alıp gelmem lazım.
Hı hı. E tamam, benim gözlerim niye kapalı?
Onu özel.
Ha okey, tamam, bekliyorum.
Evet. Mağazanın sürprizi var.
Tamam.
Bir şey soracağım.
Evet.
Valesing.
Sor.
Denizink. Beni seviyor musun?
Valesing bu ne?
Ne bu ne?
Arkadaş olarak evet.
Nasıl?
Kayıtlı mıyız?
Bu ne mi sadece?
Valesing bu ne?
Ya best friendlerimden biri sayılır.
Bu ne mi? Bu mu aldığın tek tepki gerçekten?
<laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır açamazsın da tamam best olarak. Şey.
Valesing.
Yumruğunu uzatsana tekrar, görmüyorsun da. Efendim.
Ne oluyor Vales?
Şakaydı ya, şaka sadece. Yani video renk katsın diye yaptım, şakaydı.
Abi şöyle veriyorum. Vereyim.
Tam Deniz abartma ya, şakaydı. Video renk katsın diye yaptım sadece.
Şaka mı olur?
Hala açamazsın çünkü mağazaya giriyoruz. Ya şakaydı işte.
Nerede? Neredeyiz? Ha.
Bilmiyorum, burada istediğin bir şey.
Bir tane de şöyle alayım ya. Aldım aldım.
Durduramıyorum değil mi?
Geliyor şimdi.
Ha, anladım.
İstiyorsan durdur, yine başlatırız.
Yeter ya. Çok güzel ama senin kadar değil.
Valesing 10. dakikanın 3. saniyesini durdurur musun?
Tamam.
Ben artık
Kadar
Durdurdum. Efendim, dinliyorum seni.
Valesing şaka değil mi?
Şaka.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Hayır şöyle bir şey var. Valesing gerçekten benim çok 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 yakın bir arkadaşım. Gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım.
Evet. Öyle.
Ve büyük ihtimalle Valesing sen bunu şaka olarak yaptın değil mi? Ben de diyorum millet bana sövüyor. Bunu şaka olarak yaptığını söyler misin lütfen?
Şaka olarak yaptım arkadaşlar.
Çünkü eğer gerçekse arkadaşlar benim hiç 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 kırmak istemeyeceğim bir insandır Vales. Vales'i çok seviyorum.
Ben de seni.
Yani o yüzden Vales'in özür dilerim yayında söylediğim için ama yani gerçekten no. Yani no derken hayır bu şakayı kabul etmiyorum. Bana birazcık ters geldi.
Şakaydı yani, zaten video renklensin diye yaptım. O yüzden ya o yüzden şey yaptım yani.
10.
Farkındayız.
dakika... Hayır. Neyse. Tamam. 10. dakikadan devam ettirelim mi?
Tam 10 mu?
10.03.
Tamam. 10.03 dur. Say başlatalım işte yine. <laughs> Şakaydı oğlum zaten olacak arkadaşlar. <clears throat> Say geriye. Denizink.
Efendim?
Say başlatalım.
Ben başlatmıştım ya. 10.03.
Söylemedim ki.
Ay, özür dilerim kafam gitti.
Başlat, aynı anda başlatma. <laughs> Söyle. Söyle tamam. Heh.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar sizin anlamadığınız şey Valesing şaka yapmasa kendisi de şaka yapmıyorum der. Ciddiyim der yani.
Evet.
Böyle bir şeyde bulunacak, böyle bir teklifte bulunacak ve sizce ciddi mi olacak? Yani şaka yapıyorum diyecek sonra.
Evet şaka.
Valesing neden?
Sen şaka yap.
Neden?
Şaka yapıyorum hani.
Ama moralim bozuldu.
Ya moral ya tam üzülme.
Ben üzüldüm yani.
Ben de belki üzüldüm. Ama üzülecek bir şey yok. Sen pardon, sen üzüldün diye üzüldüm. Onunla üzüldüm yani sadece.
Şaka değil diyor Valesing.
Şaka arkadaşlar, şaka.
Ya nasıl? Hala şaka değil diyorlar.
Arkadaşlar şaka.
Valesing, yani şöyle söyleyeyim. Eğer gerçekten böyle bir durum varsa ve sen benden saklıyorsan, bana şaka diyorsan çok üzülürüm. Haberin olsun. Ya bir gün şey duyarsam, hani ben bunun şaka değil diye duyarsam gerçekten arkadaşlar asla yani asla böyle neyse tamam 7 17.38'den devam edelim. Cidden çok moralim bozuldu ya. Gerçekten çok moralim bozuldu.
Tam devam edelim. Saygı geriye. Doğru söylüyorsun.
17.38 1 2.
Tamam.
Özellikle bu videolardan sonra işte hani daha çok görüşmeye falan başladık ya. Cidden sana karşı böyle ya yani zaten benden öyle beklenti olduğunu düşünmüyorum da sana karşı arkadaşım olarak tam böyle çok çok daha fazla böyle sevgi beslemeye başladım.
Hı.
Gerçekten teşekkür ederim. Yani ne bileyim davranışların olsun, videodaki davranışların olsun falan. Teşekkür ederim. <laughs> Bunu söylemek istedim.
Ben teşekkür ederim. Bende hiçbir değişiklik olmadı. Biliyorsun 2 yıl, 2 yıl önce de aynıydı, şimdi de aynı.
Nasıl yani? Evet, 2 yıl önce de aynı şakaları yapıyordun, şimdi de aynı şakaları yapıyorsun.
Evet, hala 2 yıldır aynı şakaları yapıyorum, evet.
Doğru. 2 yıldır aynı şakaları yapıyorsun, evet.
Evet.
Valesing, hadi 21.15'ten başlatıyorum. 3, 2, 1.
Bir baştan de.
Ben gerçekten bayıldım videoya. Ama çek ya, ama orasında evet kendince bir şeyler <laughs> yapmışsın. Yani çabalamışsın, denemişsin falan. Tabii olmasaydı, evet olmasaydı daha iyi olurdu, ne yalan söyleyeyim.
Ya komik olsun diye yaptım hani öyle bir şey. Yok bilmiyorum. Yani komik olsun diye öyle bir şey yaptım. Arkadaşlar sizce komik miydi? Şaka yaptım öyle. Bir şeyler yaptım.
Eyşan ya yeter artık, ne Eyşan'ı ya. Çok komikti diyor herkes. Komikti diyor.
Değil mi?
İyiydi bayağı diyor. Evet. Hiç komik değil diyen var. <laughs> Bu arada haftayaki video cidden mi? Yani dükkanı satın alıyor musun?
Evet alacağım.
Satın mı alacaksın peki?
Ya kiralayacağım işte onu nasıl satın alayım?
Ha.
Orası kaç milyondur?
<laughs> Ne bileyim.
Kullanmayacağım zaten. Bir kere video çekeceğiz bırakacağız.
Ha. İyi tamam. Neyse tamam. Artık 233 bin ne? Böyle şaka olmaz. Aga kaç yaşındasın diyorlar sana. <laughs> Neyse Valesing.
Evet.
Şimdi ben bugün açıkçası bu kadar şey yayın, yani video izlemek için yayın açtım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz uzun süredir de yayın açmıyorum.
Ben de onun için açtım.
Evet. Valesing'e zaten bir yere şey çıkma sözüm vardı. <laughs>
Evet.
Evet, oraya gideceğim şimdi, çok uzak bir yere gitmiyorum yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Beğendiniz mi bu arada? Gel sordum da bitince de bir daha sorayım.
Evet, video nasıl olmuş sizce?
Nasıldı?
Bir de bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten bu arada kurgu yoktu.
Arkadaşlar çocuk
Gerçekten kurgu yoktu bu arada.
yok.
Yani kurgu gerçekten yoktu lütfen.
Arkadaşlar çocuk yok. Gerçekten tüm parayı verdi bu arada. Benim gözümün önünde yani.
Ha, yok para zaten gerçek.
Nakiti çekti verdi.
Yok para zaten gerçek. Onda şüphe yoktur bence.
Neye kurgu?
Şey ya hayır.
Valesing dur bir dakika ya.
Teklif kısmı kurgu değildi yani. Sen zaten hani bilmiyordun. Ben senin gözünü kapattırdım orada. Hiçbir haberin olmadı. Video yayınlanana kadar. Bunu spoiler yemiştin sadece, o kadar.
Yok, gerçekten böyle bir şey bilmiyordum. Böyle bir şey olmasa zaten izin vermezdim bilseydim de. Ya davulcularla alakalı bir şeyler olduğunu biliyordum ama böyle bir şey tabii ki izin vermezdim açıkçası.
Biliyorum ben.
Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bakın siz şey diyorsunuz. Kurgu değil. Yani Vales'in yaptığına kurgu değil diyorsunuz. Gerçekten seni seviyor diyorsunuz. Ama çocukken kendi ağzıyla söylüyor. Diyor ki şaka yapıyorum diyor. Niye bu kadar ciddiye alıyorsunuz anlamıyorum.
Evet şakaydı arkadaşlar.
Aynen. Yani niye böyle bir şeyin yalanını söylesin ki? Neyse. Valesing buluşalım mı?
Hadi buluşalım.
<laughs> Hadi buluşalım. Neyse arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. Sonlara doğru kamerayla alakalı...
Beni deme, beni deme. Ben de chatteyim şu anda. Beni de öpmüş oldum.
Valesing.